Allah senden bir kere razı olsun. Binamızı hükümet konağı gibi yaptın. Yüz binlerce sana teşekkür ediyoruz.
Zeydan KARALAR geliyor.
Biz bu ovanın çocuklarıyız. Bu kardeşimizi birinci yapan Solaklı halkına da yürekten teşekkür ediyorum. Bu işleri o için yapmıyoruz. Bu taziye evini yaptık. Bugün Solaklı'nın, Doğankent'in, Yunusoğlu'nun altyapısı yok. Bu üç güzelim beldenin altyapısını da ben yapacağım Allah nasip ederse. 5 yıl içerisinde neredeyse bozuk bir yol bırakmadık köylerde. 3 ayda devasa üst geçitler yapıyoruz. Otobanın girişinde attığımız temel devasa Adana'nın en önemli, en büyük üst geçitlerden bir tanesinin temelini attık. Biz 3 ayda bitecek diyorsak 3 ayda biter. Bizi kimse durduramaz.